Merhaba güvercin sevdalısı dostlar. Taklacı güvercinlerin sağlığını masaya yatırdığımız bu özel anlatıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer bu harika kuşların performansını gerçekten en üst seviyeye taşımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü her şeyin başı olan en kritik konuyla, yani sağlıkla başlıyoruz. Tamam, hadi konuya direkt dalalım. Her şeyden önce bakış açımızı kökten değiştirmemiz gerekiyor. Elimizdeki taklacı güvercinler sadece birer evcil hayvan değil. Onlar tıpkı birer atlet gibi özel bakım ve dikkat gerektiren yüksek performanslı sporcular. Hastalıkları önlemenin ve onları zirveye taşımanın tek yolu onlara birer sporcu gözüyle bakmaktan geçiyor. Bu bölümde bir nevi antrenör olarak sizin bu kanatlı sporcunun sağlığını A'dan Z'ye nasıl yöneteceğinize dair eksiksiz bir yol haritası sunacağız. Sporcunun anatomisinden başlayacağız, sonra kalesine yani kümesine bakacağız, performans yakıtını, görünmez düşmanları, sizin rolünüzü ve en sonunda da bir şampiyonun elinden düşürmemesi gereken kontrol listesini inceleyeceğiz. İlk adım sporcumuzun anatomisini yani yapısını anlamak. Taklacı güvercinler sürekli hareket halinde, sürekli bir fiziksel efor içindeler. Bu yüzden de sağlıkları inanılmaz hassas, adeta bıçak sırtı bir dengede duruyor. Çevredeki, yemdeki en ufak bir olumsuzluk bile performanslarında devasa bir düşüşe neden olabilir. Ve şimdi her şeyin başladığı veya bittiği o yere geliyoruz. Kümese. Kümes ya kuşlarınızın sağlığını koruyan sarsılmaz bir kale olacak ya da hastalıkların cirit attığı bir bataklığa dönecek. Bu iki senaryo arasındaki seçim tamamen bizim elimizde. Bakın, şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta bir şampiyonun yuvası, yani kale var, ferah, havadar, kuru ve pırıl pırıl. Sağ tarafta ise tüm felaketlerin başlangıç noktası olan hastalık yuvası. Nemli, tozlu, aşırı kalabalık ve kirli. Şunu aklınızdan çıkarmayın, kötü bir kümes tüm sorunların anasıdır. Peki o hastalık yuvasının faturası ne oluyor? İşte tam olarak bu. Nem mi var? Alın size solunum yolu ve mantar enfeksiyonları. Zemin mi kirli? Parazitler için adeta bir davetiye çıkarıyorsunuz. Çok geçmeden göz ve ayak sorunları, hatta yavru ölümleri baş gösterir. Yani o kale bir anda mezarlığa dönebilir. Şimdi gelelim motora konacak yakıta. Bir sporcu kuş için yem sadece midesini doldurmak anlamına gelmez. O yem, bağışıklık sistemini ayakta tutan, uçuş performansını doğrudan etkileyen bir yakıttır. Eğer yakıt kalitesizse en iyi motor bile yolda kalır. Bu kadar basit.
İşte kötü beslenmenin o meşhur domino etkisi. Bakın zincirleme reaksiyon ne kadar net. Her şey o kadar masum görünen bir hatayla başlıyor ki, kuşa sadece tek tip, mesela sadece buğday vermek. Bu durum kaçınılmaz olarak vitamin eksikliğine, oradan bağışıklık sisteminin çöküşüne ve en sonunda da sporcunuzun havadaki performansının yerle bir olmasına yol açıyor.
İşte en sık gördüğümüz ama aslında kaçınması en kolay olan hatalar listesi. Sadece buğdayla beslemek, bayatlamış belki küflenmiş yem vermek, temiz ve taze suyu ihmal etmek. Bunlar bir şampiyon yetiştirmek isteyen birinin asla yapmayacağı şeyler. Ve lütfen o hayati önemdeki A, B ve D vitaminlerini asla unutmayın. Her şeyi dört dörtlük yapsanız bile en iyi kümeslere sızmaya çalışan o sinsi tehditlere geldik şimdi. Bunlar bizim yani antrenörün bir dedektif gibi izini sürüp tespit etmesi gereken o görünmez düşmanlar. En baş belası viral ve bakteriyel tehditlerden bazılarına bakalım. Mesela salmonella'nın belirtilerinden biri ne? Denge kaybı. Şimdi bir düşünün, sürekli takla atan, havada akrobasi yapan bir kuş için denge kaybı ne demek? Kariyerinin sonu demek. Ya da PMV'nin yol açtığı kafa dönmesi ve yön şaşırma. Sporcunuzu bir anda yarış dışı bırakacak kadar ciddi tehditler bunlar. Mantarlar ve parazitler de en az onlar kadar tehlikeli. Bakın aspergillos yani küf mantarı doğrudan o başta konuştuğumuz hastalık yuvasının yani nemli ve havalandırması kötü kalenin bir sonucu. Parazitlerse hem içeriden hem dışarıdan sporcunuzun gücünü, enerjisini ve odaklanmasını yavaş yavaş emen sinsi vampirler gibidir. Ve bir de asla hafife almamamız gereken sessiz bir düşman var. Hava durumu. Bu kuşlar, bu sporcular ani sıcaklık ve nem değişikliklerine karşı aşırı hassastır. Böyle bir değişim bir anda soğuk algınlığını, gribi, hatta mantar hastalıklarını tetikleyebilir. Şimdi rotayı size yani antrenöre çeviriyoruz. Çünkü günün sonunda genetik, antrenman ve önleyici tedbirler hakkındaki bütün stratejik kararları siz veriyorsunuz. Ve bu kararlar kuşlarınızın kaderini belirliyor. Genetik zayıflık. Kısacası sürekli yakın akraba eşleşmesi yapmanın getirdiği bir bela bu. Bu durum doğuştan zayıf bir bağışıklık sistemine, cılız bir kas yapısına ve kalıtsal hastalıklara davetiye çıkarıyor. Sonuç, sürekli hasta olan, çabucak yorulan, potansiyelini asla gösteremeyen kuşlar. Antrenman konusu iki ucu keskin bir bıçak gibidir. Bir tarafta kademeli antrenman ve yeterli dinlenme ile zirveye çıkan bir şampiyon var, diğer taraftaysa aşırı yüklenme ve sürekli stres yüzünden bağışıklık sistemi çökmüş, tükenmiş bir kuş. İşte bu dengeyi kurmak şampiyon yetiştirmenin en büyük sırrıdır. Ve geldik bir antrenörün cephaneliğindeki en önemli silaha, önleyici tedbirler. Bakın burası çok net ve altını çizerek söylüyorum. Aşılama bir seçenek veya bir tercih değildir, bir zorunluluktur. Özellikle PMV ve çiçek aşıları, yıkıcı salgınları önlemek için elinizdeki en basit, en ucuz ve en etkili araçtır. Unutmayın, aşısız bir sürü patlamaya hazır bir bomba gibidir.
Ve işte finale geldik. Şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi toparlayıp bir antrenörün her gün elinin altında olması gereken basit ve etkili bir kontrol listesi haline getirdik. Hemen yarın uygulamaya başlayabileceğiniz bir rehber.
İşte o şampiyonun kontrol listesi. Her gün kendinize şu soruları sorun. Kalem, yani kümesim, temiz, kuru ve havadar mı? Yakıtım, yani yemim, dengeli, suyum taze mi? Savunma hattım, yani aşılarım güncel mi? Genetik olarak zayıflığa değil, güce mi yatırım yapıyorum? Antrenman ve dinlenme dengesini doğru kuruyor muyum? Ve en önemlisi, her gün kuşlarımı hastalık belirtileri için dikkatle gözlemliyor muyum?
Ve bu analizimizi her şeyi en başa o sporcu metaforuna bağlayan bu kilit soruyla bitiriyoruz. Artık biliyorsunuz, kuşlarınızın bakımını bir üst seviyeye taşımak sizin elinizde. Peki, bir düşünün. Sizin sporcularınız şampiyonluğa gerçekten hazır mı?